Merhaba, ben Hatice Ürün. Bu videomda sana giyimin ne olduğunu, giyim türlerini ve giysi elde etme yolları hakkında bilgi vereceğim. Hazırsan başlayalım. Bir ev, beslenme ve giyim insanların öncelikleri arasında yer almıştır. Giyim, medeniyetin ilerlemesiyle değişiklik gösteren, bedeni tabiatın etkilerinden koruyan giysilerin tümüne denir. Giyim, tarih boyunca çeşitli evrelerden geçerek günümüze kadar ulaşmıştır. Her topluluk, örf, adet, yaşam biçimi, inanç sistemi, uygarlık seviyesine göre giyimlerini şekillendirmiştir. Dönemde olursa olsun giyimde üç şey esastır: korunma, örtünme ve süslenme. Giyim, iç giyim ve dış giyim olmak üzere ikiye ayrılır. Bunlar da alt başlık olarak çocuk giyimi ve yetişkin giyimi olarak ikiye ayrılır. Yine kendi arasında kadın giyimi ve erkek giyimi olarak tekrar ikiye ayrılır. Giysi elde etmenin yolları. Kıyafetlerimizi iki şekilde elde ederiz. Bunlardan birincisi ısmarlama yöntemiyle, ikincisi ise çoğumuzun başvurduğu hazır giyim yöntemi. İstersen öncelikle ısmarlama giyimi konuşalım. Ismarlama giyimde hazır giyimde aradığını bulamayan kişiler ya terziye ya da moda evine giderler. Seçtikleri model doğrultusunda vücut ölçüleri alınır, modele uygun kumaş seçilir, kalıp kesilir ve müşteri provaya çağrılır. Kıyafet üzerinde düzeltmeler yapıldıktan sonra bitiş tarihinde kıyafet teslim edilir. Eğer ki sipariş çalışıyorsan kıyafeti teslim etmeden önce sakın müşteriye giydirmeyi unutma. Giysi elde etmenin ikinci yolu ise hazır giyim. Ismarlama giyime göre daha ucuz ve daha hızlı kıyafet edinme biçimidir. Standart kalıp çıkarılıp seri üretimde dikilen kıyafetlerde şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Eğer ki vücut ölçüleri kişinin orantılı değilse sürekli hazır giyimde aldıklarını tadilata götürmesi lazım. Eğer ki kişinin vücut ölçüleri arasında farklılık varsa, mesela üst bedeni bir beden, alt bedeni başka bir bedense hazır giyim onun için uygun değildir. Giyim seçimini etkileyen etmenler altı tanedir. Vücut yapısı, iklim, yaş, sosyal çevre, ekonomik yapı ve modadır. Giysi dikiminde kullanılan araçlar altıya ayrılır. Biz ilk önce ölçü almada kullanılan araçları göreceğiz. Bunlar içinde en önemli olanı mezuradır. Mezura, bir muşamba çevresine birer santim arayla sayıların çizildiği ölçme aletidir. A B D, Kanada, İngiltere gibi Avrupa ülkelerinde ise inç sistemi kullanılır. İnç ölçü birimini santime çevirmek için aldığınız kotun üzerinde yazan ölçüsünü iki nokta elli dört ile çarparsanız santim değerini bulursunuz.
Mezuralar bir buçuk metre olduğu gibi artık beden için ve ev tekstilinde tercih edilen ölçme aletidir. Diğer bir ölçme aletimiz ise etek boyu ölçme aleti. Eğer kırk beden ve üzeriyseniz, abiye kıyafet çalışıyorsanız boy ölçüsünü etek boyuyla almanız gerekiyor. Bir zeminin üzerine yerleştirilmiş olan çubuğun üzerinde sayılar vardır. Hazne kısmına bebek pudrası veya tebeşir konulur. Pompasına basılarak belirlenen boy ölçüsü kişinin etrafında gezdirilerek alınır. Eğer ki kırk beden ve üzerinde isen, ısmarlama dikişi çalışıyorsan, ısmarlama kıyafet dikiyorsan etek boyu ölçme aleti şarttır. Çünkü kırk bedenden sonra kırk beden ve üzerinde kilo alımından dolayı vücutta deformeler başlar. Boyu ölçme aleti kıyafetin yere paralel olması konusunda en doğru sonucu vermektedir. Fakat burada dikkat etmen gereken bir şey var. Unutma ki boyaları boy aynasında alman gerekiyor. Çünkü ister istemez diktiğiniz kişi eğilerek boyunu görmek isteyecektir. Bunu yaptığında boy ölçüsü değişecektir. Bunu engellemeli. Ölçmede kullandığımız diğer bir alet ise bel şerididir. Eğer ki grogren kurdelen yoksa saten bir kurdele kullanabilirsin. Ekstrafor kullanabilirsin. Bunu müşterinin bel çevresine yerleştirirsin. Eğer modeli özelliğinde bel altında bir kesik varsa veya kişi düşük bel bir kıyafet istiyorsa bel yerini ve ölçüsünü belirlemek için ikisini kullan. Ölçmede kullandığımız son aracımız ise cetvellerdir. Bu geoderek. Geoderek, geodereğin üzerinde sayılar ve açılar mevcut. Biraz kullanımı vakit alır ama elin ayağın olacak bir cetveldir. Bu cetvel dışında ahşap veya aynı şekilde plastikten yapılan çeşitli şekillerde riga dediğimiz cetveller vardır. Bunlar özellikle bu özel bir ismi var. Kavadora, arka kol oyuntusu ve yaka çizimlerinde kullanılır. Hem kalıp çıkarırken kullanırsın hem de prova sonrası karşılaştırma yaparken kullanırsın. Bir sonraki videomda işaretlemede kullanılan araçları ve de kesimde, provada ve dikiş dikiminde kullanılan araçlar hakkında sana bilgi vereceğim. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutma.